Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Haberin merkezinde olan bir isimle Fatih Doğan'la birlikteyiz. Kendisi Serdar Adalı'nın ikinci başkanı olarak belirlediği Metin Keçeli'nin sabah gerçekleşen organizasyonunda olan Fatih Doğan. Fatih abi, organizasyonda neler vardı? Yeni isimler kimler? Bu detayları senden alalım. Kısa bir yayın olacak. Detayları aldıktan sonra da yavaş yavaş kapatabiliriz yayınımızı.
Tabii ki Sayın Metin Keçeli aslında Beşiktaş'ın en çok yöneticilik yapmış ismi. İlk 1979 yılında Süleyman Seba'yla Beşiktaş'ta yöneticilik hayatı başlamıştı. 2000'li yıllara kadar defaatle sürdü. Beşiktaş'ın içindeydi. Süleyman Seba'nın kara kutusu olarak bilinir Metin Keçeli. Ve Sayın Adalı'nın başkan yardımcılığı teklifini kabul etti ve Bodrum'da yaşıyordu bir süredir. Ve Bodrum'dan geldi. Bugün tabii eski bir isim olunca da yaklaşık kendisi 30'a yakın eski gazeteci, muhabiri kendisi kahvaltıda buluştu.
Evet, Fatih Doğan şu anda, evet. Fatih abi şu an sesini alamıyoruz. Kulaklıkla alakalı bir durum olabilir. Ses gelmiyor şu an. Sen istersen kulaklığını bir kontrol edersen senin sesin bize ulaşmıyor. Kulaklıktan da çıkabilirsin bir taraftan. Dilersen. Şu an sesini alamıyoruz. Ben arkadaşlarım şu an sesini alamıyoruz Fatih abi senin. Duyamıyoruz. Sesi alamıyoruz. Evet, Fatih Doğan şu anda otelde sevgili izleyenler kahvaltı organizasyonundan bizlere aktarım yapıyor. O yüzden de sesiyle alakalı şu anda bir problem olduğu için de kendisinin tekrar bağlanmasını bekleyelim. Çalışmasını yapsın kendisi. Beşiktaş'ta kongreye çok az bir zaman kaldığı için bu kongre süreçlerinde de tabii her geçen gün yeni organizasyonlar var. Ben de sizlere bir taraftan da Beşiktaş'ta Serdar Adalı'nın planlanan programından bahsedeyim. Çünkü elimizde yeni bir liste var. Bugün Serdal Adalı İzmit'te olacak. Saat 19'da akşam yemeği var Serdar Adalı'nın. Fatih abi şu anda duyabileceğiz seni gibi gözüküyor.
Evet, ben de sizi duyuyorum.
Tamam, sendeyiz.
Aktif alan içerisinde olunca haberin merkezinden de paylaşıyoruz.
Evet.
Yeni oradan çıktık, buraya geçtik. Onu söyleyelim. Metin Keçeli Beşiktaş için önemli bir isim, kritik bir isim ve Serdar Adalı'nın altında başkan yardımcılığını kabul etti. Eski gazeteciler dahil olmak üzere birçok isim buradaydı. Neden geri döndün? Niçin yeniden yöneticiliğe soyundun dediğimizde Metin Keçeli Beşiktaş'a hizmet etmek için dedi. Ve Sayın Adalı'nın Beşiktaş'a iyi hizmet edeceğini, buna inandığı için burada olduğunu söyledi. Hatta bir meslektaşımızın sorusu vardı. Eğer Süleyman Seba mirasıysa bunu kim daha çok değerlendirebilir, kime diye yakıştırılabilir diye sorduğunda, çünkü Sayın Hasan Arat da Sayın Süleyman Seba döneminin ikinci başkanıydı. Metin Keçeli uzun yıllar birlikte yol arkadaşıydı. O da bu soruyu dedi saygısızlık olarak kabul ediyorum. Yani bizim olduğumuz yerde herhalde Süleyman Seba'nın felsefesini, değerlerini Süleyman abi diyor, herhalde yansıtacak başka bir isim yoktur noktasında bir yaklaşım sergiledi. Bunun da altını çizmek isterim. Tabii merak edilen sorulardan bir tanesi nasıl bir yönetim anlayışının olacağı, seçim nasıl gittiğiyle ilgili eleştirilerdi. Sayın Metin Keçeli dedi ki, Sayın Ahmet Nur Çebi'nin açıklama adaylık sürecinin uzaması birazcık dedi, hem dedi Adalı'nın çıkışını geciktirdi. Aynı zamanda Tevfik Yaman Türk'ün durumunun belirsizliği biraz geciktirdi dedi. Ve bu süreç ilginç bir şekilde bizim için birazcık dezavantaja dönüştü. Hasan Arat kendisiyle Bodrum'da da görüşme yapmış, onu da ifade etti. Ve bu süreç içerisinde Serdar Adalı'ya söz verdiği için kendisinin o zaman da aynı fikirde olduğunu ifade etti. Sonuç itibariyle bir bütünlük arz ediyor. Kongreyi değerlendirdi. Hatta gazeteci arkadaşlardan biri dedi ki en büyük kozlarından biri nedir dedi bir zaman Adalı'nın. O dedi ki hem projeleri hem de benim dedi. Öyle de bir şey yaptı ki iddialı bir isim. Sonuç itibariyle artık listelerde biliyorsun dün verildi ama dün listeler iki başkan adayı da listelerini çift zarf ve kapalı zarf, zımbalı bir şekilde verdiler. Yani geçmişte bazen başkanlar tampon liste dediğimiz, ilk liste dediğimiz, gerçeği yansıtmayan listelere dediğimiz bu listelerde açarlardı.
Hı hı.
Hiçbir mahsur olduğu gazeteciler de öğrenirlerdi ama çift zımbayla yapılıp, çift zımba <clears throat> yapılıp üzerine de çift zarfla yapınca içe insanların açma durumu da yok, onayı da yok. Ama divan elinde bunun olması gerekiyordu. O yüzden hatta ben bugün Adalı ve ekibine aynı anda da Hasan Arat ve ekibine sorduğumda listeleri biz tek tek açıklayacağız. Hatta listelerden birlikte birkaç isim söylediler. Ama bu isimler yanıltıcı olabilir. Oraya verilen listeler gerçeği yansıtmıyor dediler. Ama biz elimizdeki
Alabiliyor muyuz senden isimleri Fatih abi?
şimdi oluşan isimleri tabii ki şey yapabiliriz. Hasan Arat'tan başlayalım. Bir takım ayrıntılar var. Ben hızlı hızlı okumak istiyorum. Hasan Arat biliyorsunuz Cüneyt Sezgin'i
Lütfen.
açıkladı. Cüneyt Sezgin finansçı, Garanti BBVA'da da üst düzey yönetici özel izin alındı. Cüneyt Bey daha önceden de Hasan Arat döneminde de Beşiktaş'ın aday listelerinden biri olmuştu ama iktidar olamamıştı, seçim kazanamamıştı. Tekrar döndü. Orada kritik nokta şuydu. Ben Cüneyt Bey'le de konuştuğumda karar açıklandıktan sonra aradım. Telefonu da bende mevcuttu. Dedim kardeşiniz Cem Sezgin divan kurulu üyesi. Cem de ayrı bir tanıdığımız bir dostumuz. Ne diyorsunuz? Yani bu biraz etik mi dedim. O da dedi ki tabii ki dedi bunu Cüneyt değerlendirecektir. Süreçte de hiçbir şekilde olmaz. Hem denetleme kurulunda kardeşin olması hem de seçilecek ya da aday yönetiminde birinin olması çok etik açısından sıkıntı olabilirdi. Ve Cem gereğini yapacaktır diye düşünüyorum. Onunla konuş dedi. Zaten ben Cem'le konuşmadan, Cem Bey'le konuşmadan, denetleme kurulu üyesi Cem Bey'le konuşmadan o da kendisinin istifasıyla ilgili paylaşımı yaptı. Yani böyle de etik bir duruş söz konusu. En azından Cem Sezgin'in, Divan Denetleme Kurulu üyesi Cem Sezgin'in istifası bir nevi abisinin de bu anlamdaki adaylığı yönünde önünü açmış oldu. En azından tartışmaların dışına bırakmış oldu. Cem Sezgin'i de bu duruşundan dolayı, etik duruşundan dolayı da tebrik etmek lazım. Cüneyt Sezgin ilk açıklanan isimdi. Şimdi ikinci isim Murat Özyeğin. Murat Özyeğin ismi çok biliniyor ama aday mı olacak, olmayacak mı o belli değil. İşin açıkçası iki tane konu var, özellikle sordum. Yani Sayın Murat Özyeğin'in Hasan Arat'a destek vereceğini biliyoruz. Sayın Hasan Arat'a net bir şekilde maddi manevi destek vereceğini, onun yanında olduğunu biliyoruz. Hatta en son sevgili Emir Tamer'in babası, değerli meslek büyüğümüz, sabahta da birlikte çalıştığımız Rauf abinin cenazesinde Hüsnü Bey, oğlu Murat Özyeğin, Hasan Arat birlikte geldiler. Orada Emir Tamer'in yanında durdular ki Emir Tamer de Rauf abinin oğlu, muhtemelen oraya da geleceğim. Emir Tamer de Hasan Arat'ın listesinde olabilecek bir isim. Yani ben olacağını düşünüyorum ama bir yerinde olacaktır. AŞ yönetiminde olabilir, direkt dernek yönetiminde olabilir ama ben yönetiminde olacağını düşünüyorum. Emir Tamer de 2000'li yıllarda Serdar Bilgili döneminde bir dönem yöneticilik yapmıştı ama kısa sürmüştü. Bunun da altını çizelim. Şimdi Cüneyt Sezgin, Murat Özyeğin. Murat Özyeğin'de bir hukuksal bir mesele varmış. Küçük bir nokta şey var. Orada bir enteresan bir durum varmış. Onu da söylemek isterim sevgili Taner.
Hı hı. Buyur abi.
Hukuki bir nokta dediler. Yani kesin değil ama bir şeyler çözülmeye çalışıyor dediler. Yönetimde yer alır mı yer almaz mı birlikte göreceğiz.
Hı hı.
Diğer isim Onur Göçmez. Onur Göçmez kim? Onur Göçmez Bandırma Spor'dan sen bilirsin zaten. Arkas Lojistik Grup Başkanı.
Hı hı.
İyi bir Beşiktaşlı. Onun da bu süreçte yönetimde yer almasını bekliyoruz. Ekrem Keçioğlu Hasan Arat'ın yakın arkadaşı.
Bu arada Fatih abi şöyle gireyim araya. Onur Göçmez de Bandırmaspor'da dün başkanlığı da güven tazeledi. Yani kongrede başkanlık koltuğuna tekrar oturdu. Orada enteresan bir durum var tabii. Bakalım ne olacak?
Evet, yani o da soruldu. Hani belki de bu süreç içerisinde şöyle olabiliyor. Yani onun tercihler kararlarla alakalı.
Hı hı.
Aynı ligde yani başka başkanlar olup başka yerlerde de olabilir. Aynı ligde olmadığı müddetçe o da soruldu. Yani bir engel mi? Evet, şöyle düşünebilirsin. İki kulüp başkanı hem orada burada olmaz. Ama aynı ligde olup da olmayanlar var.
Evet.
Mesela bugün işte Galatasaray'ın kurullarında da yer alan ama başka takımlarda başkanlık yapan isimler var mesela. Yani ama yönetimde yer almıyor da aktif rol alabiliyor.
Anlıyorum.
Eyüp Başkanı Murat Bey mesela çok iyi Galatasaraylı. Herkes biliyor, saklamıyor da zaten. Eyüpspor'un başkanı ama bir o kadar da Galatasaray'da aktif rol üstlenebiliyor gibi.
Hı hı.
Ya da birçok isim var yani bu şekilde Fenerbahçe'de de vardı. Trabzon'da da vardı. Aynı ligde olmadığı müddetçe bu gibi sorun yapmıyor. Yani engel değil. Yani eğer Onur Başkan'ın, Onur Göçmez Başkan'ın açıklanması hukuki açıdan bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ne zaman Süper Lig'e çıkarsa o zaman istifasını iki taraftan birine vermek durumunda.
Anladım.
Ekrem Keçioğlu ismi. Ekrem Keçioğlu da Hasan Arat'ın ilk bu yola çıktığında Süleyman Seba dönemlerinde yer almış bir isimdi. Çok sessizdir. Çok değerli bir isimdir. Çalışır, az konuşur. Çok çalışır, az konuşur. Kıymetli bir isim. O dönemde de bağışladığı rakamlar vardı. Beşiktaş'a almadı o paraları.
Hı hı.
Önemli rakamlardı. İlk ben hani bildiğim, benim gazeteci dönemimde isimlerden bir tanesiydi. Gerçekten onun da listede açıklanacağını düşünüyorum. Bir beklentisi var mı bilmiyorum. Olduğunu da zannetmiyorum ama Hasan Arat öyle bir dostunu yanında görmek isteyecektir düşüncesindeyim. Mete Vardar, Jolly Tur'un sahibi.
Evet.
Aktif olarak çalışıyorlar. Hem Sinan Vardar bir taraftan çalışıyor, Mert Vardar çalışıyor. Ama Mete Vardar da daha önce Sayın Fikret Orman döneminde görev almıştı. Futbol şubesine bakmıştı. Sonra futbol şubesinden ayrıldıktan sonra istifasını vermişti tepki olarak. Mete Vardar'ın yeniden Hasan Arat'ın listesinde yer alabileceğini görüyoruz.
Hı hı.
Çağlayan Tuel, mimar Çağlayan Tuel'in ismi de listede geçen isimlerden bir tanesi. İnan Esen'i de söyleyebiliriz. İzmir'de Beşiktaş, İzmir Beşiktaşlarında önemli bir isim. Hatta şeyde biliyoruz, imza falan toplanırken İnan Esen'in şeydeki locasında, stat'taki locasında noter imzalarının toplandığını biliyoruz sürecin içerisinde.
Hı hı.
Bu da önemli bir gelişme. İnan Esen de bir şekilde Hasan Arat'ın ekibinde aktif olarak yer alacağını söyleyebiliriz. Burak Aslan ismini görüyorum. Burak Aslan da eğer yani yönetime bu yönde alınması yönünde bir takım taleplerin olduğu bilgisi geldi. Burak Aslan kim? Burak Aslan Ankara bürokrasisinde, Ankara siyasetinde bütün kılcal damarları bilen ve Beşiktaş'ın iyi bir Beşiktaşlı ve Beşiktaş'ın siyasetinde ya da Beşiktaş'ta yapılan birçok Ankara bağlantılı hizmetlerde yönetim ve başkan fark etmeksizin katkı sağlayan genç bir bürokrat.
Hı hı.
Genç demeyelim de genç ve dinamik bir bürokrat, faydalı bir bürokrat. Burak Aslan sürecinde ben şahsen Hasan Arat'ın listesinde bekliyorum ama olur olmaz süreci bilemiyorum ama aldığım istihbaratlar bu yönde kendisine bir teveccüh olduğu, talep olduğu yönünde. Bakalım o da bu sürecin içerisinde yer alacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Aşağı yukarı dedim ya, iki başkan adayı da listelerini şu anda kapalı tutuyorlar.
Hı hı.
Divan başkanlığıyla da konuştum. Üyeleriyle de konuştum. Hemen kendilerinin sızan ya da açıklanmasını istemedikleri için de bunları açıklamıyorlar. Bugün yavaş yavaş, bugün yarın sanırım Hasan Arat'tan bir kişi daha açıklanacak. Onu da sizlerle paylaşacağız. Metin Keçeli'nin de bu akşama doğru aday listesinden resmi olarak açıklanmasını bekliyoruz ki Sayın Başkan TRT'deki yayınımda bunu açıklamıştı. Birçok kez de söyledi. Zaten Metin Keçeli'nin bugünkü toplantıda yani adaylığın zaten malum oldu. Ekstra bir resmi açıklamaya gerek yok ama bir CV paylaşımı olacak diye tahmin ediyorum her adaylar. Bu da güzel bir şey. Ya, bunu da söyleyeyim. Yani bir önceki dönemde son 3 kalıya kadar hiçbir adayın ismi yoktu. Hiçbir aday ismi açıklanmıyordu. Listeler 3 gün kalaya ortaya çıktı. Bunu da söyleyelim. Bu da ilginç bir durum.
Doğru.
Yani şimdi en azından adaylar projeler açıklıyorlar. Açıkladığı projeler üzerinden birbirlerini eleştiriyorlar. Gerçekleşebilirliğini sorguluyorlar. Camianın önünde bunları tartışıyorlar. Bunlar güzel şeyler. Ben adaylar için biraz gerginlik içerse de ben hoşuma gidiyor. Artık projeler ve listeler konuşulmaya başladı. Medyada bunu konuşuyorsa Beşiktaş'ın bir kazanç demektir. Yani herkes listesinin kalitesini artırmak zorunda.
Doğru.
Her aday ben nasılsa kazanırım mantığına girdiği zaman o zaman işler şeye dönüyor. Zayıf yönetimlere dönüyor. Projesiz geçirilen dönemlere geliyor. O yüzden hem Sayın Hasan Arat'ın ısrarlı projeleri açıklamaya çalıştığını görüyoruz.
Sayın Adalı'nın projeler hazırlık içinde olduğunu açıklamaya çalıştığını görüyoruz. Kazanan her şekilde böyle eşit mücadeleli güzel bir yarışta işin açıkçası kazanan Beşiktaş oluyor. Bu açıdan değerlendirmek lazım. Ben her türlü olumlu bakıyorum. Yani geçen seneki dönemleri falan hatırlayınca son bir önceki yönetim dönemine çok sönük geçmişti.
Hı hı.
Beşiktaş hak ettiği gündemi, hak ettiği manşetleri, hak ettiği sayfaları, yayın saatlerini bile almamıştı. Şimdi Serdar Adalı.
Doğru.
Serdar Adalı'ya da gelelim. Sayın Serdal Adalı da Sayın Hasan Arat gibi ekibiyle alakalı bir takım çalışmalar yaptı. Şu anda büyük turlar var. Yani sanırım Ankara çok önemli. Yani Beşiktaş, İzmir'i hallettiler iki adaydı. Adana'yı hallettiler. Şimdi en büyük işlerden birisi de Ankara kaldı. Ankara'yı da cumartesi günü, pazar günü her iki aday da ayrı ayrı yüklenecek. Orada listeler toplanacak. Hem Anadolu Beşiktaşlar Derneği, hem Ankara Beşiktaşlar Derneği, hem diğer taraftan baktığımız zaman Ankaralı İş İnsanları ve İş Kadınları Derneği. Onlar üç ayrı dernek var Ankara'da. Onların toplam çalışmaları da orada belirleyici olacak. Saatlerini aldılar. Ankara görüşmeleri aslında iki adayın da önemli. Ondan sonra bütün ağırlıklarını İstanbul'a doğru yönlendirecekler. Bunun altını çizelim. Bursa'yı da şey oldu. Sayın Adalı da Bursa'ya gitti. Sayın Hasan Arat da gitti. Güney Marmara Dernekleri aşağı yukarı halledilmiş durumda. Ankara'daki son şeyden sonra, merkez ziyaretinden sonra artık İstanbul'da daha çok yayın bazlı ve proje bazlı yoğunlaşmasını devam ediyorum iki adayında. Adalı'nın listesinde Metin Keçeli önemli bir isim, kabul edelim. Herkesin listesinde almak istediği, görmek istediği bir isimdir. Yani Beşiktaş'ta dedim ya, Süleyman Seba'nın yoldaşı, sırdaşı, bir nevi kara kutusu da diyebiliriz. Pek hoşlanmaz Metin Keçeli bu ifadeden ama gerçekten sırdaşıdır.
Hı hı.
Bodrum'daydı. Yeniden Beşiktaş'ın dönmesi bir anlamda kıymetli olduğunu düşünüyorum. Mahir Kaplan'ı açıkladı Sayın Adalı İzmir'de. Mahir Kaplan da bizle beraber olacak dedi. Mahir Kaplan da İzmirli iş insanı. Orada Ahmet Akçelik eski yöneticiler başta olmak üzere Mahir Kaplan'ı desteklediler. Ve bu süre içerisinde Mahir Kaplan'ın da İzmir'den temsilen bir süre içerisinde listede yer alacağını görüyoruz. Açıkladığı için söyleyebiliriz. Üçüncü bir isim baktığımız zaman Hakan Daltaban. Son dönemde Hakan Daltaban'ı da Serdal Adalı ile birlikte İstanbul'dan kalkıp, o da bir iş insanı, camiada da dernekler üzerinde etkisi olan bir isim. Onun da Adalı ile birlikte dernekleri dolaştığını, Anadolu'yu dolaştığını görüyoruz. Yan resimlerde yer aldığını görüyoruz. Hakan Daltaban henüz bana bu konuda bir Teklif yok. Ben de kendisinden böyle bir nihai çözüm açıklama almadım dese de bu kadar fotoğraf verildiğine göre fotoğrafların dili Hakan Daltaban'ın da bu listede olabileceğini söylüyor. Ama iki taraftan da hem Sayın Adalı tarafından da hem Hakan Daltaban tarafında da evet Adalı ile beraberiz ama yönetime girme konusunda net bir ifade açıklanmadı. Şimdi diğer taraftan Melih Aydoğdu var. Melih Aydoğdu da Serdar Adalı'nın yoldaşlarından biri.
Hı hı.
Yani yol arkadaşlarından biri, kardeşlerinden biri. O da Mersinli bir iş adamı. Aslında aslen Kayseriler. Ama Mersin'de yatırımlar var. İnşaat sektöründe, sanayide yatırımları var. Hiç ayrılmayan ekipten bir tanesi. Sürekli yanında olduğu için de Melih Aydoğdu da bir yerlerde değerlendirecektir diye düşünüyorum. Yani hem ekonomik anlamda hem de güven ve diğer anlamda sosyal anlamda katkı sağlayacak bir isim Melih Aydoğdu da. Kendisiyle de aradım, konuştum. Bizim de böyle bir yöneticilik talebimiz asla olmadı. Önemli olan Serdal Başkan'ın kazanması.
Hı hı.
Biz onun yanındayız sonuna kadar. Ama bir görev verirse tabii ki maddi manevi bütün gücümüzle yanında oluruz dedi. Melih Aydoğdu hatırlarsan yönetimde Fikret Orman'ın son döneminde de aktif rol almış. Ümraniye'deki altyapıda bir organizasyon merkezinin bütün maliyetini de Melih Aydoğdu kendisi üstlenmişti maliyetini. Öyle hatırlıyorum. Hatta isminin orada yazıldığını biliyorum. Bir bayan yöneticinin ismi konuşuluyor. Hazal Kalkavan. Hazal Kalkavan da Hakan Kalkavan eski yöneticisi Beşiktaş'ın. Hakan Kalkavan'ın kızı. Hazal Kalkavan'ın ismi gündeme geldi ama henüz Adalı tarafından da onaylanmadı. Ama ismi konuşulduğuna göre Hakan Kalkavan da illaki bir Beşiktaş camiasının içerisinde bir isim. Kızı Hazal Kalkavan da yer alabilir ama ben kulislerde ilginç bir şey duydum.
Nedir abi?
Yani dediğim gibi çok hassas noktalar bunlar. Hani çok kırıcı olmak istemem ama Asuman Güreli. Asuman Güreli, Hüsnü Güreli'nin eşi.
Hı hı.
Ama Asuman Güreli çok ayrı bir karakter. Yani finans sektöründe olanlar, borsa, para, birçok konuda çok uzman. Müthiş, yani çok Türkiye'nin başarılı bir iş kadınlarından bir tanesi. Sayın Asuman Güreli'nin adı geçmiş ama ben Sayın Hüsnü Güreli'den de biliyorum, Sayın Asuman Güreli'den de biliyorum. Biraz daha bu dönemde hayatı biraz daha hani işin yanında biraz daha keyifli yaşamayı tercih ediyorlar. Yani Asuman Güreli'nin böyle bir teklifi, böyle bir gündemi kabul edeceğini şahsen düşünmüyorum ama Sayın Asuman Güreli'nin yani gerçekten ya Hasan Arat'ın listesinde de olsa, Sayın Adalı'nın listesinde de olsa ki Adalı tarafında Asuman Hanım'la ilgili bir şeyler geçmiş ama gerçekten Beşiktaş için bir kazanç olur. Onu söyleyeyim. Asuman Güreli için söylüyorum. Başka bir değer.
Fatih abi şöyle, Asuman Hanım da iyi bir borsacıdır bu arada. Finans sektöründe sen de bahsettin.
Tabii tabii.
O yüzden Beşiktaş borsaya açık bir şirket olduğu için eminim bu alanda Beşiktaş'a katkıları olacaktır.
Ama kabul edebileceğini düşünmüyorum. Yani gerçekten çok kıymetli bir isim.
Hı hı.
Keşke olsa derim. Beşiktaş'ın içerisinde olmasını isterim. Daha önce de hep ismi gündeme gelmişti ama Asuman Hanım genelde formasını giyip locada maçları izlemekle yetindiğini görüyorum. Birkaç kez karşılaşmıştım statta.
Anladım.
Ama hani genelde bu işlerden çok uzak duruyor. Biraz daha işte bu ara Hüsnü Bey'le daha çok vakit geçirmeyi daha yeğliyorlar. Umarım gerçekten böyle bir şey olursa şahsen benim adıma sürpriz olur. Ama dediğim gibi zor gözüküyor. Şimdi bunların dışında birçok isim var. Birçok isim gündeme geliyor. Listeler oluşturuluyor, konuşuluyor. Yani her iki adayın da Sayın Hasan Arat'ın da sorduğumda önünde bir 30'a yakın, 40'a yakın isim var. Sayın Adalı'nın da aynı şekilde 30'a yakın, 40'a yakın isim var. Şimdi bir aritmetik yapacaklar. Bir yönetim kurulu üyeleri, yedeklerle birlikte bir liste var. Derneğin seçeceği. Bir de daha sonrasında AŞ var. AŞ'de de Beşiktaş AŞ biliyorsun 2 var. Dernek, Beşiktaş YK Derneği'nin yönetim var. Seçilen dernek var. Bir de başkanın daha sonra seçeceği AŞ yönetim var. %51'inin Beşiktaş'ın üzerinde olduğu.
Hı hı.
Borsaya açık olan Beşiktaş AŞ hissesine orada da görevler verilebiliyor. Geçen birçok yönetici Çebi döneminde başarıyla hizmet etmişlerdi. Bunu da söyleyelim. Bu arada AŞ için yine Sayın Adalı'nın listesinde eski yönetici Fırat Fidan ismi de gündemde konuşulan isimlerden bir tanesi. Onu da söyleyeyim. Sayın Adalı'nın listesinde. Yani yeri ve şeyi nasıl olur bilmiyorum ama bir teklif olduğunu, bir görüşme olduğunu biliyorum. Bir niyet olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Bu da önemli. Hafta içi çarşamba günü ya da salı günü Sayın Adalı'nın bir büyük proje hazırlığında olduğu açıklayacağı konuşuluyor. Projelerini net olarak açıklayacağı konuşuluyor. Zaten ifade etmişti. Yani bu haftayı biraz daha öyle geçirecekler. Sayın Hasan Arat'ın da aşağı yukarı 2 günde bir belki de şeyi bekleyecekler. Hafta sonu Ankara'da bir yönetici açıklayabilirler. Ankara görüşmelerinden sonra bu süreci hızlandırdıkları görülüyor.
Peki.
Gelişmeler bu yönde.
Teşekkürler Fatih abi.
Yani listeleri anlattım. Daha da dediğim gibi iki aday da verdikleri tampon listelerinin dün açıklanmamasını tembih etmişler. Hem divan ulaşamıyoruz, kapalı dediler. Başkanları aradım. İki ekibin kurmaylarını aradım.
Bu süreci şeyle yürütmek istiyorlar. Ama olası ihtimalleri de, evet, olası ihtimalleri de, çünkü çok talep olunca, çok isim olunca her an listeler değişebildikleri için bazen başkan ve yöneticiler açıklamamayı tercih ediyorlar.
Sessiz. Hı hı.
Bazen işte son 3 gün ya da son bir haftaya da kalabilir ama biz bu yapı itibariyle baktığımız zaman önümüzdeki haftaya kadar listelerin %70'ini netleştirmişiz oluruz diye düşünüyorum. Beşiktaş'a hayırlı olsun.
Teşekkürler Fatih abi. Hayırlı olsun. Evet.
Beşiktaş'a hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tabii karşılıklı atışmalar da oluyor, görüyorum. Yani bugün Sayın Metin Keçeli de bu 25 milyonluk app gelirinin borcun nasıl kapatılacağı ile ilgili Sayın Adalı'nın tekrarladığı şeyi tekrarladı. Yani biraz daha gerçekçi projeler olması lazım. Nasıl kapatacak 350 milyon, 3 milyon dolarlık, euroluk borç 4,5 yılda hangi projelerle noktasında bir yaklaşım sergiledi. Yani biraz karşılıklı eleştiriler de oluyor işin açıkçası. Bu da işin tuzu biberi diyelim. Umarım adaylar birbirlerine ya da adayları destekleyenler Beşiktaş'a hizmet için çıkmış iki yöneticinin projelerini ve listelerini konuşurlar. Onun dışında hakarete varan değerlendirmeler yapmazlar. Özellikle sosyal medyadaki hesapların biraz daha dikkatli olmasına, biraz değil bayağı dikkatli olmasına fayda var. Bu dil kendi adayınıza da zarar verebilir. Yani karşı adaya hakaret ederseniz, çok kötülemeye kalkarsanız birçok duyarlı, hak etmediğini düşen insan bundan dolayı gider karşı tarafa da oy verebilir. Buna da dikkat etmeleri lazım. O yüzden kaliteli, Beşiktaş'a yakışır bir seçim olmasını temenni ediyorum. Kolay değil. Bu yarışta seçim öncesi gerilim yükselmesi normaldir ama geri dönülmeyecek eleştiriler, hakaretler asla olmaması lazım. Kötülemeler olmaması lazım. Sağduyun hakim olması lazım. O yüzden Beşiktaş'ta hem sosyal medyada hem de kongre sürecinde sağduyunun galip gelmesini temenni ediyorum. Bu arada bir tarafta Mehmet Özdilek'i konuşuyorduk sportif direktör olarak. Diğer tarafta da Samet Aybaba ismini söyleyelim ki havada kalmasın.
Hı hı.
Aslında hem Hasan Arat döneminin hem de Serdal Adalı'nın döneminin en önemli özelliği Beşiktaş'ın eski efsanelerinin, eski isimlerinin biraz daha kendine yer bulmuş olması. Yani bundan önce fazla bunlar yoktu. Şimdi Beşiktaş efsaneleri iki adayın ortak noktası ne diye sorarsan ikisinin de Beşiktaş sevgisi derim. Bir de ikisinin de eski efsanelere itibar etmesi, onlara değer vermesi ve onlara bir şekilde bu sistemin içine dahil etmeye çalışmasının da değerli olduğunu söyleyebilirim. Mehmet Özdilek çok kıymetli bir isim.
Samet Aybaba da çok, Samet Kaplan da çok değerli ve kıymetli bir isim. Ve onların etrafında şekillenecek Beşiktaşlı futbolcular da altyapı olsun diğer konusunda daha kendilerine aidiyet hissedeceklerdir. Bu açıdan da Beşiktaş için ben de olumlu olduğunu düşünenlerdenim ki özellikle Rıza Çalımbay isminin herkesin şapka çıkardığı bir isimdi. O da Beşiktaş'ı başarıya götürene kadar son alın terine kadar savaşacaktır. Gerçekten Rıza Hoca ile de sık sık görüşüyoruz, sohbet ediyoruz. O da bir an önce takımı toparlamak, ayağa kaldırmak, en azından şu Afrika Kupası'na gitmeden, milli araya girmeden önce, aralara girmeden önce Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki puan farkını kapatılabilir bir seviyeye getirmek istiyor. O yüzden kalan bütün maçlarını kazanıp Fenerbahçe Galatasaray'la o 9 puanlık farkı biraz indirip şampiyonluk ateşini yeniden yakmak istiyor.
Hı hı.
Buradan vereyim. Yani manşet olur. Rıza Çalımbay bana onu söyledi. Şu süreç içerisinde takımı toparlayıp 2-3 galibiyet, üst seri galibiyetlerle şampiyonluk ateşini yeniden yakmak istiyorum dedi Rıza Çalımbay. Bunun için de çok çalışıyor gece gündüz. Onu da söyleyelim. Takım buna müsaade eder mi? Rakipler buna müsaade eder mi? Ama bildiğim bir şey var. Rıza Çalımbay sonuna kadar bu savaşı, bu mücadeleyi verecektir. Elinden geleni yapacaktır. Ne kadar başarılı olmayacağını, bu takımın ne kadar hizaya sokup sokmayacağını, o yönetilemeyen oyuncuları nasıl rapt rap altına alıp, zapt rap altına alıp hedefe yönlendirebileceğini hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Fatih abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. 30 dakikaya yakın çok detaylı bilgiler de paylaştın. Bir başka yayında tekrardan görüşmek üzere. Çok sağ ol katkıların için.
İyi yayınlar diliyorum. İzleyicilere de sevgiler, saygılar.